Minyonlar Dondurması bölüm 3. Minyon Dondurması bölüm 3'ten merhaba.
Ben bunu aldım.
Minyon dondurması. Hazırız. Çoğu minyon dondurmasının çekildiği yer. Ne kadar düzgünler. Bir kayıt. Birinci deneme, üçüncü bölümden birinci deneme. Olmuş mu? Arkası çok kötü ama önü.
<laughs>
Bakalım. Bekle.
Şöyle.
Dön önünü.
Ama arkası.
Arkası kötü de önü bu şekilde. Ha, ama yine
Arkasında delik var.
evet, şurada delik var. Olsun. Hayalimiz şuyken bu oldu. Olmadı. Evet, ikinci deneme. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Açıyoruz. Aç. Arkası çok güzel. Tam gözü yuvarlak olmasa da arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ama önünde birazcık olmuş. Şunu hayal ediyorken bu oldu. Birazcık daha düz olsaydı olurmuş. Bu da olurmuş birazcık daha ağzı düzgün olsaydı, gözü büyük olsaydı. Gerçekten 3. bölümden güzel bir sonuç verdik. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bu azıcık oldu. Bay bay.